2 Eylül ve saat 22.22'de ekinoks ritüeli yapacağız hep beraber. Bugün öyle bir niyetle buradayız arkadaşlar. Evet, ekinoks nedir? Ekinoks gecenin gündüze eşitlendiği bir gün olarak sonbaharda, kuzey yarımkürede sonbaharda karşılaştığımız bir doğa olayı diyebiliriz. 22'si ya da 23'ü olabiliyor. 0 derece terazinin olduğu anda gerçekleşiyor. İki sayfamdan da canlı yayın yapıyorum. Göz temasım farklı farklı olabilir. İki farklı sayfada da canlı yayın açmak istedim çünkü bugün. Neredeydin diye soruyorlar. <laughs> Bugün ikisinden de açmak istedim. Evet, bugün 0 derece terazi burcuna geçti Güneş. Ve böylelikle ekinoksun günü 22 Eylül olarak astrolojik olarak da astronomik olarak da onaylanmış oldu. Yani kadim bilgilerde yıllardır, bin yıllardır, yüzyıllardır yapılan tabii ki bir takım ritüeller vardır bugünlerde, bu ekinoks gününde. Şu an için bir meditasyon çalışması yapacağız zaten ve doğayı bir şekilde kullanmak istiyorum. Ve Venüs'le alakalı olduğu için de Venüs'ün de hani aşkı, sevgiyi bize çağrıştırmasından dolayı su ile bazım, yani merkezini suya <laughs> odakladığım bir meditasyon yaptırmak istiyorum. Esasında Venüs topraktır, toprağı anlatır. Ama ben bugün suyla çalışmak istedim. Bir su meditasyonu yapacağız sizinle. Onun öncesinde sevgi merkezli çalıştırmak istediğim için zaten bu çalışmayı, ondan öncesinde de bir seni seviyorum çalışması yapacağız arkadaşlar. Nezaketin, zerafetin, aşkın, sevginin, hukukun, adaletin burcu terazi hoş geldi. Terazi burçlarına şimdiden hepsine tek tek doğum günleri kutlu olsun diyorum. Mutlu yaşlarınız olsun. Nice güzel, sevgi dolu, aşk dolu terazi burcu ekinokslarında beraber olalım inşallah. Biraz da hani astrolojik olarak bahsedecek olursak, Güney Ay düğümüyle Güneş bu sene çok değerli bir ekinokstayız diyebilirim. Güney Ay düğümüyle Güneş 1-2 gün içerisinde birleşecekler.
Terazi bize aşkı getirir, sevgiyi getirir, kutsal birliktelikleri getirir. 7. evimizdir. Güzel ortaklıklar getirebilir. Güzel bağlantılar, güzel birliktelikler getirecektir eminim ki. Ama Güney Ay düğümüyle birleştiği için biraz hepimizi dikkate davet etmek istiyorum. Çünkü önceden yaşamış olduğumuz bazı olayların tekrarını gerçekleştirebilme ihtimali de söz konusu olabilir. Acılarımızı tekrar hatırlatacak, belki kanırtacak bazı olayları da bize getirebilir aşk ve sevgi bazında. Özellikle Yengeç burcunda birikmiş gezegenleriniz varsa ya da benim gibi Güney Ay düğümünüz yengeçse özellikle biraz nostaljik bazı olaylar getirebilir. Ya da işte güneşiniz yengeçse, ayınız yengeçse, yükseleniniz yengeçse orada biraz tekrarlamalara götürebilir bizleri. Orada yaşadığımız ya da bazı olaylar yaşadığımız bazı duygusal ya da ortaklık açısından yaşadığımız olayları tekrar bize hatırlatacak bazı olaylar yaşatabilir. O yüzden bu söylediklerim şöyle kulağınıza bir nebze küpe olsun. Onları unutmayın. Bu dönemde Güney Ay düğümüyle ama yani genel bu spesifik bir olay. Güney Ay düğümüyle Güneş'in kavuşacak durumunda olması bize evet kalbimizi attıracak, heyecanlanacağımız bazı şeyler getirebilir. Ama lütfen bunun toksik bir duruma dönüşmemesinde kendinizi <laughs> bu durum için ara sıra bir çimdikleyin <laughs> diye uyarmak istiyorum sadece. Ama tabii bugün arınacağız, temizleneceğiz. Güzel dilekler dileyeceğiz. Kendimizi hazırlayacağız. Her şeyden önce kendimizi sevmeyi merkeze alalım lütfen. Bugün ve her gün dinleyebilirsiniz bunu. Kendi sevgi merkezimizde kalır isek eğer zaten orada sağa sola sallanmamış ve savrulmamış oluruz. Siz ki kendinizi kendinizde ve bu hayatın içinde arar iseniz eğer kimseyi arama ihtiyacına zaten gerek görmüyorsunuz ve o yüzden de arayışta olanlar belki de size çok geliyor. Buna da dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Bugün güzel tütsüler yakabilirsiniz. Güzel ne diyelim? Şu an mum yakabilirsiniz. Mesela bir ritüel yapacağız çünkü. Mumlarınızı yakabilirsiniz. Ritüelimiz bittikten sonra kendinize şöyle güzel bir ada çayı yapın, ıhlamur yapın, bitki çaylarından faydalanın. Yarın sabah kalktığınızda bir minik bir şeyler ekin, toprakla ilgilenin, çiçeklerinizle biraz oynayın, onlarla oynaşın. <laughs> Belki bugün bir kenara bir para koymak istersiniz ve üstüne bir niyetinizi yazarsınız.
Sonuçta terazinin ilk günü ve bu bir Venüs çalışması, yani Venüs burcu olduğu için bugün de yapacağımız çalışmayla bolluğumuza, bereketimize de bir katkımız olur inşallah. Enerji çalıştıracağız çünkü enerjimizi temizleyeceğiz inşallah. Bu gecemiz güzel geçsin çünkü dolunaydaki o tutulmayla beraber bayağı yoğun rüyalar gördük. <laughs> Biraz sıkıldık. Ben hele üst üste çok fazla cenaze yaşadım. Üstüne bomba, bir de tabii nikah da güzel böyle bir şenlik de girdi işin içine ama hayat böyle bir şey işte. Film gibiydi. 3 neydi? 3 nikah bir cenaze filmi vardı. Ben de 3 cenaze bir nikah oldu. <laughs> Film gibi yaşıyoruz hayatı. Kendimizde dengeleneceğimiz bir an olur inşallah. Saati de 7 dakikadır da konuşuyormuşum. Tam buçuk olsun başlayalım. Biraz da oyalanmak istedim, katılmak isteyenler olursa diye. Kendinize tatlış bir müzik açabilirsiniz arkadaşlar. Ben burada açtığım zaman yayın kesilebiliyor. Kendinize şöyle soft, sade, dinleneceğiniz, özellikle su şıkırtısı olan bir ses açabilirsiniz. Evet, bugünkü denge meditasyonumuza başlamadan önce hep beraber bir seni seviyorum çalışması yapıyoruz arkadaşlar. Gözlerimizin içine bakarak, kendi gözümüzün içine bakarak elinize bir ayna alabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ya da bunu her gün, her sabah, her akşam aynanın karşısına geçerek gözlerinizin içine bakarak yapabilirsiniz. Lütfen şu bir aylık 30 günlük süreci kendinize olan sevginiz açısından şenlendirin, destekleyin ve böylelikle kendi merkezinizde olduğunuzda bolluğunuzun, bereketinizin de ne kadar arttığını gözlemleyin. Bunu şiddetle rica ediyorum. Alın şöyle derin bir nefes. Burnunuza mis gibi gül kokuları gelsin. Dünyanın en muhteşem titreşimine sahip olan gül ve gülün, özellikle Isparta gülü. <laughs> Gülün o muhteşem kokusuyla beraber onun titreşimi şöyle burnunuza gelsin. Eminim ki şu an zihninizden geçirdiğiniz için o mis gibi en derinden gül kokusunu alıyorsunuzdur ciğerlerinize, içinizde hissediyorsunuzdur. Zihninizde bambaşka kapıların açıldığını, bambaşka anıların yad edildiğini şu an fark edebiliyorsunuzdur. Gül her zaman bizi bambaşka, çok farklı, çok yüksek bir frekansa yükseltir. Al derin nefes, seni seviyorum. Seni olduğun gibi seviyorum. Hiç değiştirmeden. Her nasılsan öyle seviyorum. Kim olmayı istiyorsan seçebilirsin. Ve ne olmayı istiyorsan yapabilirsin. Hataların da olabilir. Bunları öğrenmenin bir parçası olarak kabul ederim.
Ben seni yeterince mükemmel buluyorum. Yeterince iyi, yeterince güzel, yeterince başarılı buluyorum. Seni ben her gittiğin yolda, her gittiğin adımda onaylıyorum. Seni ben her yaptığın hayallerin için ve gerçekleştirebildiğin her şey için, gerçekleştiremediğin her şey için takdir ediyorum. Seninle ben bunu bil ki gurur duyuyorum. Çünkü tüm deneyimlerindeki samimiyetini ve iyi niyetini biliyorum. Unutma ki ölene kadar seninleyim. Seni asla bırakmayacağım. Sevgimle hep yanında olacağım. Seninle her zaman birlikteyiz. Al derin nefes. Geçti ve bitti artık. Güvendesin çünkü benimlesin. Seni çok ama çok seviyorum. Teşekkür ederim. Bana katıldığınız ve bu güzel sevgi enerjisini benimle paylaştığınız için kendinize de bir alkış istiyorum. Bu güzel olumlamayı, bu güzel cümleleri kendinize söyleyebildiğiniz için. Aslında karşınıza kimi almak isterseniz onu da alabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama çok çok şifalı, çok da keyifli bir çalışmadır. Şöyle günde bir kere bu seni seviyorumu aynanın karşısına geçip kendinize yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, şimdi güzel bir müzik açabilirsiniz. Dediğim gibi fonda müzik olduğu zaman benim yayınlarım duraksatılabiliyor. O yüzden açmıyorum. Telif hakkı sıkıntısı çıkabiliyor. O yüzden ben müzik açmıyorum. Siz kendinize böyle arka planda tatlı güzel bir su sesi koyabilirsiniz. Alın derin nefes, al derin nefes. Taç çakrandasın. Üçüncü gözündesin. Beşinci çakrandasın. Dördüncü çakrandasın. Üçüncü çakrandasın. İkinci çakrandasın ve kök çakrandasın. Bütün bedeninde enerjinin gidip geldiğini hisset ve omurgandan şeffaf, şıkır şıkır bir su enerjisinin bütün omurganı, bütün hücrelerini temizlediğini ve bütün kılcal damarlarından o şeffaf, o muhteşem, o şifalı, derin su enerjisinin dağıldığını hisset. Oh, şükürler olsun, su gibiyim, akıcı ve berrak. Varlığımdan akan sevgi enerjisini bedenimde hissediyorum. Ve ruhumu yıkadığını görüyorum.
Ben su gibiyim, akıcı ve berrak. Ne sıcağım ne soğuk. Ne çok dalgalıyım ne durgun. Ben şu an dengedeyim. Ne çok sertim ne çok yumuşak. Ne alacaklıyım ne borçlu. Aldığım kadarını sevgiyle veriyorum. Verdiğim kadarını sevgiyle alıyorum. Oh, şükürler olsun. Dengedeyim. İçimdeki eril enerjiyi biliyorum. İçimdeki dişil enerjiyi biliyorum. İçimdeki eril enerjiyi şu anda serbest bırakıyorum. Ve içimdeki dişil enerjiyi şu anda serbest bırakıyorum. Oh, su gibiyim, akıcı ve berrak. Eril enerjim güvenli. Dişil enerjim güvenli. Erkek olmak güvenli. Kadın olmak güvenli. Çok şükür. Olduğum halim ne güzel. Güvende olmak ne kadar güzel. Dengede olmak, sevilmek, beğenilmek, kadın olmak, erkek olmak ne güzel. Su gibiyim, akıcı ve berrak. İçimdeki beni bloke eden bütün enerjileri serbest bırakıyorum. İçimde manipüle eden bütün enerjileri serbest bırakıyorum. İçimde sıkıştırılmış bütün enerjileri serbest bırakıyorum. Su gibiyim, akıcı ve berrak. İçimdeki kadın güvende. İçimdeki eril güvende. Bolluk enerjisi ne kadar güzel, denge ne kadar güzel. Su gibiyim, akıcı ve berrak.
Bereket güvenli, bolluk güvenli, sevgi güvenli, aşık olmak güvenli. Su gibiyim, akıcı ve berrak. Ben neden korktum? Ne olacağından korktum. Neden çok sevilmekten korktum? Neden çok para kazanmaktan korktum? Neden korktum? Neden kapattım kapılarımı? Kendimi bolluktan, bereketten, aşktan, sevgiden neden mahrum bıraktım? Al nefes şimdi. Çek içine bolluğu, bereketi, aşkı, sevgiyi. Şimdi su gibiyim. Akıcı ve berrak. Şu an bir çay oldum. Yağan yağmurla yavaş yavaş akıyorum. Bir dereye ulaştım ve şimdi onunla birleştim. Daha da genişledim. Akıyorum. Su gibiyim, akıcı ve berrak. Şimdi bir nehire ulaştım. Onunla birleştim. Ve çağlayan olduk. Beraber akıyoruz. Bereketim, bolluğum gün geçtikçe artıyor. Sevgim, sevgi enerjim gün geçtikçe artıyor. Su gibiyim, akıcı ve berrak. Şeffafım. Aşkım şeffaf. Sevgim şeffaf. Bereketim şeffaf. Ben su gibiyim. Akıcı, şeffaf ve berrak. Bereket çok güvenli. Sevgi çok güvenli. Kadın olmak güvenli. Erkek olmak güvenli. Dişil enerji güvenli. Eril enerji güvenli. Şu an bir yin yang gibiyim. Bir yanım karanlık, bir yanım aydınlık. Bir yanım dişil, bir yanım eril.
Hem dişilim hem erilim. Dengedeyim. Su gibiyim. Akıcı ve berrak. Aha, akan bir nehirdim. Şimdi kocaman bir denize ulaştım. Yol aldım. Okyanus oldum. Bende en büyük balıklar yaşıyor. Kocaman, bereketliyim. Ben hem erilim hem dişilim. Ben en büyük bereketin ta kendisiyim. Dengedeyim. Sevgideyim. Su gibiyim, akıcı ve berrak. Besliyorum ve besleniyorum. Sevinçle almak ne kadar güzel. Sevinçle vermek ne kadar güzel. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Huzurdayım, huzurluyum. Huzur bende ve ben huzurun ta kendisiyim. Su gibiyim, akıcı ve berrak. İçimdeki kadını çok seviyorum. İçimdeki erkeği de seviyorum. Çünkü ben dengedeyim. Şimdi şu an dengede olduğumda geçmişten bugüne taşıdığım, bana faydası olmayan, bana hizmet etmeyen bütün hatıralarımı o koca okyanusun içine bırakıyorum ve özgürleşiyorum. Kısıtlamaları, engelleri, darlıkları hepsini serbest bırakıyorum. Hataları, yalanları, hırsları, kıskançlıkları, acıları, incinmişlikleri, incitmeleri serbest bırakıyorum. Aldatılmaları, aldatmaları, sorumsuzlukları, acizlikleri, zorbalıkları, korkuları serbest bırakıyorum. Şu an bırakamamayı bırakıyorum.
Ya da bazen çok hızlıca bırakmayı serbest bırakıyorum. Kısıtlanmışlıkları serbest bırakıyorum. Hayal kırıklıklarını, sevgisizliği, aşk acılarını hepsini serbest bırakıyorum. Yokluğu, yoksunluğu, masumiyeti, mahrumiyeti, kıtlığı, bolluğu, varlığı, yokluğu hepsini serbest bırakıyorum. Hepsi benim içindi, hizmetleri bitti. Çok şükür su gibiyim, akıcı ve berrak. Şimdi şu an annemi, babamı, tüm atalarımı, bana kazandırmış oldukları güzel huylar, güzel enerjiler için sevgiyle anıyorum ve teşekkür ediyorum. Ama onların karmalarını da serbest bırakıyorum. Hiçbiri bana ait değiller. Hepsi onlarındı. Ben su gibiyim, akıcı ve berrak. Tutunduğum, içimde bırakamadığım tüm duyguları şu an serbest bırakıyorum. Hayallerimin ötesinde sevgi, aşk, bolluk, dolu dolu bir yaşamı kalbimin içine yerleştiriyorum. Ruhumu, bedenimi ben böyle dolu dolu güzel bir yaşam için açtım ve bunların hepsini yaşamayı hak ediyorum. Şimdi şu an bunların hepsini yaşamaya gönüllüyüm. Çok şükür. Su gibiyim, akıcı ve berrak. Al derin bir nefes. Kök çakrandasın, ikinci çakrandasın, üçüncü çakrandasın. Gel dördüncü çakrana, gel beşinci çakrana, gel altıncı çakrana, taç çakrandasın. Sevgiyle şu anı sırlayalım arkadaşlar. Hepimize şifa olsun. Bir ekinoks gününde hepimize güzel huylar <laughs> bu güzel su çalışmasıyla aksın inşallah. Su gibi olalım, akıcı ve berrak, şifalanalım inşallah tüm hücrelerimizde.
Evet, belki zorlandığımız günlerdi. Bir nebze olsun sizlere iyi gelmiştir inşallah bu çalışma. Hepimize, hepinize şifa olsun diliyorum. Ne zaman, hangi anda dinlemek isterseniz açıp tekrar dinleyebilirsiniz. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hafta Ekim ayında başlayacak olan yeni çalışmalarımızdan da sizleri haberdar edeceğim. Gerek yüz yüze olsun, gerek online olsun birçok çalışmalara için proje hazırlıyoruz. Yüz yüze çalışmalarımız Nişantaşı'ndaki merkezimde olacak. Online çalışmaları da zaten internet üzerinden yapıyoruz. Onların da hepsinin duyurusunu yapacağım. Ama tabii birinci sırada her zaman tarot sınıfım var. <laughs> Tarotla alakalı çalışmalar ama bunun yanında nefes, yoga, met pilates, aile dizimi, bolluk bereket oyunları özellikle ve tabii ki benim senelerdir ara verdiğim dişiliğin tılsımı çalışmalarına başlayacağız hayırlısıyla Ekim ayında. Bunların hepsini de duyurusunu sizlerle paylaşacağım. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Tekrar ve tekrar terazi burçlarının, şu an 0 derece güneşteki terazi burçlarının da doğum günlerini kutluyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.